Selamlar, ben Schibz. Bugün sizlerle Schedule one'ı modlayacağız. Neden modlamalıyım diye soracak olanlar olabilir. Kendi oynadığım seride de Schedule one'da sıkıldığım yerde kendime göre oyunu özelleştirmek, oyunu belli açılardan daha kolay hale getirip, belli açılardan daha zor hale getirip, hatta çoğu zaman da daha fazla içerik ekleyip oyunu kendi oynanış stilinize göre şekillendirebildiğiniz bir sistem modlama. Bütün oyunlar için geçerlidir bu. Schedule one'da da oldukça güzel kullandığımızı düşünüyorum. Seriye yeni bir heyecan geldi. Kendim açımdan da oynanışıma yeni bir heyecan kattım dediğim gibi. İlk olarak tabii bu modları yüklemek için Melon Loader'a ihtiyacımız var. Melon Loader'ı burada gördüğünüz siteden veya herhangi moda geldiğiniz zaman gereklilikler kısmına tıkladığınızda da buraya size atacak. Daha sonra aşağıya doğru iniyoruz ve en son versiyonunu indiriyoruz. Bu arada çoğu bilgisayarda vardır muhtemelen ama Microsoft Visual C plus plus versiyonunu buradan altmış dört veya otuz iki bit versiyonlarına bilgisayarınıza göre indirebilirsiniz. Daha sonra indirdiğiniz dosyayı install'a tıklayarak daha sonra oyununuzu da Schedule one olarak işaretleyerek ekleyebilirsiniz. Oldukça basit bir indirme ve kurma stili var. İkinci modum yine yapışkan bir mod. Yani bu mod olmadan bazı modlar çalışmıyor. Bunu indirmek zorunda değilsiniz. Kendi indireceğiniz modları şuradan Requirements kısmına geldiğiniz zaman bunlar bunun gereklilikleri değil. Bu modlar bu modun gerekliliği, öyle söyleyeyim size. Ben de Bicky Robby modu olduğu için bu modu indirdim. İndirdikten sonra buradaki anlatımı izlemeniz yeterli. Steam Apps Common böl-, Common bölümünde Schedule one'a geldiğiniz zaman zip dosyasının içindekileri atıyorsunuz. Bu mod da kendiliğinden zaten çalışmaya başlıyor. Üçüncü modumuz artık oynanışı etki eden modlar. Yapışkan modları bitirdik. Tutkal vazifesi gören modları bitirdik. EnhancedDealers. Bu mod arkadaşlar bence <laughs> oyunu oldukça değiştiren, e, bayağı zevkli de hale getiren bir mod. Çok gerekli. Öncelikle bütün dealerları ya da Türkçe torbacıları hızlandırıyor. Daha sonra uzaktan cash toplama, hatta hatta otomatik cash toplama. Yani hiç gidip de bunlarla konuşmadan cash'iniz sürekli bankanıza yatabiliyor. Uzaktan da envanterine erişebiliyorsunuz. Fakat ben bunları kullanmayacağım diyorsanız, ki ben seride kullanmıyorum, müşteri limitinizi on altıya çıkarıyor ve hızlı hızlı yürüdükleri için aynı zamanda oyun dos-, dosyalarından, yani mod dosyalarından ne kadar yüzde aldıklarını da, örnek veriyorum yüzde sıfır şu anda mesela burada gördüğünüz gibi, onu da değiştirebiliyorsunuz. Oldukça işlevsel bir mod. Buradan da yine ikinci bir ekran görselinden bakabiliriz. Yine yüzde yirmiye ayarlamışlar mesela burada.
Ee, ke, e, şey versiyonu da var. Bu tuşların olmadığı versiyon da var. Light versiyonu. Bunu indirmek için de diğer bütün modlarda da hemen hemen aynı. Bir zip dosyası iniyor. Melon Loader'ınız varsa zaten. Oyunun mod kısmına geliyorsunuz. Birazdan orayı göstereceğim. İçindeki D L L dosyasını mod kısmına bırakıyorsunuz. Bu kadar. Diğer bütün modlarda aksini belirtmediğim sürece yükleme yöntemi aynı. Diğer bir modumuz ise Inventory Expansion. Bu da aracın bagajları, işte raflar gibi kendinize ait nasıl hissediyorsanız o kadar depolama alanı yaratabileceğiniz bir sistem. Yine bunları da nasıl özelleştireceğinizi göstereceğim en son. Şimdilik modları tanıtıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi kendi ayarlarımı da paylaşacağım videonun sonunda. Bunu da indirme şekliniz aynı. İndirdikten sonra zip dosyasının içinde çıkan D L L'yi atıyoruz. Daha sonra bunda bir farklı olarak User Data Inventory Expansion bölümüne de iki tane şu şekilde oyunu yükledikten sonra dosya geliyor. Editleri buradan yapacağız. Ve burada ayrıntılı bir anlatım da var. Burayı da Türkçe'ye çevirip yapabilirsiniz. Tek tek modları indirip de göstermek istemiyorum. Çünkü oldukça zaten yüklen, yüklenme kısımları basit. Ama küçük küçük hatalar yaparsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada bütün modların linkleri açıklama kısmında olacak. Daha sonra bu muhtemelen normal kullanıcılar için çok gerekli bir mod değil. Bu da geceleri aydınlatmak için, oyunda brightness ayarı yok. Geceleri YouTube'da çok karanlık oluyordu. Daha parlak olsun diye bu modu indirdim. Shift scroll'e bastığınız zaman, F üçe bastığınız zaman scroll tuşuyla brightness'ı arttırıp azaltabiliyorsunuz. Diğer bir modumuz ExpandRecipe. Bu da oldukça oyuna konforlu bir eklenti. Herhangi bir eşya yaptığınız zaman biliyorsunuz sürekli yer kaplayarak büyümeye devam ediyor slotlarınız. Bu eşyaların her birini tek tek arayıp da bulmanız lazım nasıl yapmıştım diye. Fakat burada yaptığınız, rastgele bir isim verdiğiniz eşyayı nasıl ulaştığınızı ekstra bir bölüm açılarak altta gösteriyor. Yani oldukça zaman kazandıran, olmazsa olmaz, hatta oyun içinde nasıl olmaz diye dediğim bir mod. Yine yükleme tarzı aynı, D L L dosyasını mods bölümüne bırakıyoruz. No More Trash. Bu da <laughs> oyun içerisinde başlarda zevkli bir mekanik olsa da gitgide can sıkan bir durum. Adı üstünde trash modu. Yani bütün çöpleri oyundaki kaldırıyor. Ne sokakta çöp kalıyor. Hem göz zevkinizi hem performansınızı da düzeltebilir. Hem de mesela İşçilerden çıkan çöpleri de egal etmiş oluyorsunuz. Böylece çöpçü tutmak zorunda kalmıyorsunuz. Dediğim gibi oyun başında birazcık sınırlandıran bir özellik çöp. Daha sonra baymaya başlıyor. Bu modu ekledikten sonra kafam rahatladı. Diğer bir modumuz da Counteroffer Asking Price Buttons. Bu da çok basit. Belli bir fiyat giriyorsunuz ürününüze. Örneğin Grandaddy Fuel adında bir mo-, e, ürün çıkarmış arkadaş. Fiyatını da yüz on sekiz olarak belirlemiş. Bir adet arttırdığınız zaman biliyorsunuz buradan tek tek ayarlamanız gerekiyordu. Fakat girdiğiniz fiyatı direkt buraya ayrı bir buton olarak ekliyor bu mod ve böylece çok daha hızlı bir şekilde fiyat değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Recurring Deliveries. Bu modu çalıştıramadım ben. Ama buna benzer modlar var. Ee, bunu çalıştırmayı başaramazsam yine videonun açıklama kısmına yazacağım. Alternatif bir modu paylaşabilirim. Bu, bunu çalıştırabilen varsa da lütfen yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Burada da siparişleri veriyorsunuz. Malum deponuza veya herhangi istediğiniz bir lokasyona geliyor. Fakat bu siparişi sürekli kendiniz manuel girmeniz lazım. Burada repeat butonuna tıkladığınız zaman bu siparişler siz arabayı boşalttığınız sürece kendi kendini tekrar etmeye devam ediyor. Araba dolu olduğu sürece de evinizin önünde sürekli bu mağazalara ait birer araç bulunuyor. Daha sonra Auto Accept Customer Deals. Bu müthiş bir rahatlatan mod. E bunu arada bir kaldırıp tekrar <laughs> yükleyebilirsiniz. Çünkü sürekli bütün teklifleri otomatik olarak kabul ediyor ve geceye bırakıyor. Burada zaten sürelerinin dolmadığı çok aşikar. Siz normal oyun içerisinde dolaşırken sürekli gelen mesajları otomatik olarak cevaplayıp sizin belirlediğiniz fiyatları, müşterinin önerdiği fiyatları kabul ediyor. Tabi burada tek bu modun kötü özelliği fiyat pazarlığı ve adet pazarlığı yapamıyorsunuz. Yine yüklenim aynı. Daha sonra DayCounterRedux. Bu da oyuna çok basit bir özellik ekliyor. Oyunda kaç gündür oynuyorsunuz oyun günüyle bunu gösteriyor. Daha sonra Bicky Robby. Bu ilk ikinci gösterdiğim moda ihtiyaç duyan mod. Evet, burada. E, bu da oldukça basit bir mod aslında. Sadece bir müşteri ekliyor. Bu müşteri size haftada bir sipariş veriyor. Fakat sipariş öyle böyle bir sipariş değil. Yüklü bir sipariş veriyor. Daha ben modu ilk indirdim. Çok da oyunda ilerlememiştik. Artık late game'e yeni girdik diyebilirim. otuz sekiz adet belli bir üründen istedi. Bu ürünü birkaç gün içerisinde tamamladığınız zaman, örnek veriyorum, beş bin küsur dolar bana öne-, önerdi. Toplam satış yapabileceğiniz bir arkadaş, o şekilde söyleyeyim size. Hikayeyle de uyumlu. Amcamızdan referans alıyor. Kendisi kendi yaşadığı bölgede mal bulamıyor.
Bize de sürekli toptan mal siparişi veriyor üretici olarak. Daha sonra More Customers var, for Dealers var. Ee, az önceki mod arttırıyor. Fakat ben ilk başlarda bir sıkıntı yaşamıştım. Ee, ilk modu yüklemiyorsanız bunu yükleyebilirsiniz. Alternatif olarak bunu buraya koydum. Daha sonra MoreRealisticLaundering var. Bu modda da arkadaşlar para aklama işini kolaylaştırıyor ve ekstra ayarlar ekliyor. Şurada bir görselini görebilirsem, evet. Tax and Wash adında bir aplikasyon ekliyor telefonumuza. Oraya girdiğiniz zaman buradan oyun içerisindeki emlak fiyatlarını güncelleyebiliyorsunuz. Ee, hangi mekanın ne kadar para aklayabileceğini günlük maksimum belirleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunları vergilendirme yapabiliyorsunuz. Malum para aklamanın en büyük muhabbeti vergi vermektir. Vergi vermiyorsanız para aklamış sayılmıyorsunuz. Hem böylelikle oyundaki paranız eriyor. Yani yüzde yüz kazancınız olmuyor. Biraz daha gerçekçi oluyor. Hem de maksimum miktarı arttırarak biraz daha konforlu hale getirebiliyorsunuz late game'i. Diğer bir modumuz ise Epicurean. Bu mod arkadaşlar oldukça basit. Oyun başında ben sürekli en kaliteli ürünleri yapmaya çalışıyordum. Kendime challenge yaptım. Fakat oyunda hiçbir kazancı yok normalde. Oyunun <laughs> arka planında da gördüğünüz gibi otların, ürünlerin kalitesini arttırmak ekstra para kazandırıyor. Buradaki ayarları yine değiştirebiliyorsunuz. Onları nasıl değiştirileceğini birazdan geleceğim. Hepsi için birer text file oluşuyor. Buradan kendi kafanıza göre bir değer girebiliyorsunuz. Ben oyunun yani modun orijinalinde bıraktım. E, aşağı yukarı yüzde yirmi bir kazancım oluyor kaliteli ürün verdiğim zaman müşteri beklentisinin üstünde. Örneğin düşük beklentiye sahip birisine orta seviyede bir mal verdiğiniz zaman yüzde on beş veya yüzde yirmi daha fazla para kazanıyorsunuz. Bu miktarları da arttırabiliyorsunuz. Son modumda aslında <laughs> en çarpıcı modlardan bir tanesi oyunun en üst tarafında bulunan malikaneyi açan bir mod. İçerisi şöyle geniş, yeni bir üretim alanı. İçerisini gezmedim. Zaten çok fazla görsel yok. Daha almadım kendi serimde de. Burada da ekstra bir oynanış döngünüze late game'de bir hedef katabileceğiniz bir mod olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim oyunda nasıl modları nasıl editleyebileceğimize. Öncelikle oyunun yüklü olduğu konuma gitmeniz gerekiyor. Steam Apps konumundan Common Schedule bir, bendeki yüklü olan kısım bu şekilde. Daha sonra şöyle hatta yapalım. Schedule one'ın içine girdiğiniz zaman bu şekilde bir yer karşılıyor sizi. Örneğin Melon Loader'ın zaten yüklü olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Da burayla işimiz yok.
Daha sonra buraya geldikten sonra birkaç tane yerimiz var. İlk yerimiz, örnek veriyorum, moda göre değişebiliyor. Orada zaten mod yapımcısı kendisi belirtir. EnhancedDealers modunun lokasyonu, yani değiştirebileceğimiz config dosyası mod bölümünün içerisinde böyle ayrı bir dosyaya geliyor. Buradan config ini dosyasını, örnek veriyorum, Custom Dealer Cut, toptancının aldığı komisyon oranını yüzde sıfırdan örnek veriyorum yüzde ona çıkaralım. Oyunun kendisinde yüzde yirmi çünkü. Daha sonra ne kadar hızlı yürüdüğünü buradan seçebiliyorsunuz. Bence üç iyi bir değer. Gayet hızlı dağıtıyorlar. Ve daha sonra cash'lerin sizin envanterinize otomatik gelip gelmeyeceğini buradan false'u true olarak yazıp çevirebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Örneğin şöyle yapalım. True yapalım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben false olarak bırakacağım tabii. Daha sonra ekstra envanter slotu eklemek için de burayı değiştireceğiz. Daha sonra kaydedip çıkıyoruz. Bu arada oyun kapalı olursa ayarlar değişir. Kapalı değilse oyun ilk kapattıktan sonra yeni yaptığınız ayarlar geçerli olur. Daha sonra mesela envanteri arttırma moduna bir bakalım. Buradan User Data bölümüne giriyoruz. Daha sonra istediğiniz modun dosyasını bulmanız gerekiyor. Örneğin Inventory Expansion bizim dosyamız. Buradan Storage bölümüne gireceğiz. Benim ayarlarım burada gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, Storage Rack Small diyor. Bu en küçük raf. Ben sekiz slot iki sıra olsun dedim. Buradan bu şekilde yazabilirsiniz. İşte medium için on iki slot üç sıra. Büyük raf için de on altı slot dört sıra. Ve buradan en önemlisi bana göre, bunların dışında hiçbir şey değiştirmedim sanırım. Gerçi arabaları biraz oylamış olabilirim. Mesela pick-up'ı değiştirdim herhalde. Burayı ekran kaydı, yani daha doğrusu ekran fotoğrafı aldıysanız buraya da geçebilirim. Benim ayarlarım bu şekilde. Bana göre Van önemli. Böyle otuza beş yaptım ama Van'da bir yirmi sınırı var gibi duruyor. Yine o sınırı değiştirebilirseniz e, yorumlara bekliyorum. Epicurean'a girebiliriz. Not defteriyle açıyoruz. Bonus percentage. Bunları yine aynı şekilde değiştirebiliyoruz. Mesela onları on beş yapalım. Daha fazla para kazanalım. on beşi de yirmi yapalım. Aynı zamanda bu mod dealerların da satışında etkili oluyor. Oldukça güzel bir mod. Onun dışında başka bir şey yapmaya zaten gerek yok. Şu anda gerekli olan bütün ayarları yaptık. Beğendiyseniz lütfen like atın, abone olun. <laughs> Mutlaka bekliyorum. Seriyi izlemeyenler varsa da sizleri aramızda görmeyi çok isteriz. Kanal büyümeye devam ediyor. Siz takipçilerimin yorumları çok önemli benim için. İyi de olsa kötü de olsa yorum yapın arkadaşlar. Bu bölümü sevmedim, bu bölüm şöyleydin deyin. Benim için hiç önemli değil. Önemli olan etkileşimimiz. Bayağıdır modları soran arkadaşlar vardı. Beklettiğim için kusura bakmayın. Bazen hayat tempomuz yoğun oluyor. İşimiz var, çocuğum var. <laughs> Onlar bazen daha önemli oluyor. O yüzden gecikmeler olsa da bir söz veriyorsam tutmaya mutlaka çalışıyorum. Çok güzel seriler gelecek. Onu da buradan du- duyurmak istiyorum. Görüşmek üzere.